Mesela Trump'a git şuradan New York'ta oturduğun yerden bakkaldan bir sepet işte Bir torba.
Hayır. Sırat Köprüsü'nde çocuğumun hakkını ben onun burnundan irin olarak alacağım. İrin, irin. Fitil, fitil, fitil irin olarak alacağım. Bir de şu konu var. Eskiden yağ kuyruğu vardı diyenler var ya. O emekliler nerede? Şu an market market ucuz yağ arıyorlar. Yağ var, para yok. Bir de diyorlar ya hani telefon var elinde. Benim elimde telefon var. Gelsin buna sokayım ben. O telefonu görsün o zaman. Gelsin.
Hani bir şarkı vardı. Bye bye happiness. Bye bye loneliness.
Dinlediğiniz Bye Bye Love adlı bu şarkıyı hangi grup seslendirmektedir?
B. The Beatles son karar.
Şimdi eğer biraz önce söyledik, hayır gibi bir risk olsaydı biz de devreye girerdik. Herkes de devreye girerdi. Evet'e çevirirdik. Ama öyle bir risk yok. Daha rahat karar verdiler. Onun için ben vurguluyorum.
Buna ne diyorsunuz Mete Bey?
Ben mesela devreye girmedim.
Ne dedi ne dedi?
Deli Emin dükkana geldi dedi. Fikri abim dedi git dedi dükkandan dedi istediğin dedi takımı al dedi. Çay söyleyeyim abi.
İçeri geç. İçeri geç. Ve amına kodu.
İki tane tost, çiğ kaşarlı, bir de ajda bardağı çay, tamam mı? Hadi bakalım koş git.
Araba nerede? Müşteride. Para nerede? Yarın verecekler. Araba nerede? Müşteride. Para nerede?